Restoran bu arkadaşlar. Chinese fast food. Orada ölü bulunuyor. Belgrad'dan herkese merhabalar. Bugün Belgrad'da ikinci günümüz. Biraz süreçten bahsedeyim. Dün Novi Sad'dan geldik. 4 gün boyunca Novi Sad'daydık zaten. Festival boyunca. Dün geldik. Biraz dinlendikten sonra bir iki saat yemek yemeye çıktık. Daha sonra eve geldik. Ama böyle bir yorulmuşuz ki 15 saat yatmışız, tam 15 saat. Bugün de biraz gezeceğiz. Birazdan kahvaltı almaya çıkacağız. Daha sonra kahvaltı yapıp çıkacağız gezmeye. 2 gün daha buradayız. Daha sonra Türkiye'ye döneceğiz. Yani gözümden de anlayabiliyorsunuz, yüzümden. Yani inanılmaz yorulmuşuz Novi Sad'da ya. Sürekli eğlence vardı çünkü biz sabah 6'da eve gidiyorduk. Burada biraz daha dinleme şansımız olacak. Şöyle kiraladığımız yeri göstereyim size. Burası bizim odamız. Şöyle bir çift kişilik, bir tek kişilik yatak, bir Çağatay. Odamız bu şekilde. Burada da başka bir oda var. Şurada başka bir oda var. Burası ortak alan. Gayet temiz bir ev ya. Dışarıdan çok harabe gibi gözüküyor ama burası inanılmaz güzel yapmış adam. Buzdolabımız var. Şöyle tezgah var. Yemek yiyeceğiniz alan. Kahve isterseniz Nescafe var. Şöyle de küçük bir balkonumuz var. Tatlış. Balkonda hiçbir yeri görmüyor yani. <clears throat> Kahvaltılık almaya gideceğiz. Dün bir tane büyük market gördük. Oraya doğru gidiyoruz şimdi. Market böyle bayağı büyük.
Kahvaltılıklarımızı aldık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Evde göstereceğim neler aldığımızı. Bayağı bir şey aldık ya.
Biraz pişman.
Evimizin girişi de şu şekil göstereyim. Ev bu şekilde.
Eski mimari.
Bayağı eski. Semtini de göstereyim. Şöyle. Ama evin içi bayağı modern yani. İlk geldik ne oluyoruz dedik yani burada mı kalacağız? Girişe baksana. Yani. Tam Harry Potter ya. Şimdi neler aldıklarımıza bakalım. Meyve suyu. Nutella. İki tane salatalık. Yoğurt. Hazır çorba iki tane. Bir tane daha meyve suyu. Zeytin. Peynir. Diğer poşete geldik. Ekmek. Simit. Gevrek yani. Muz. Domates. Fıstık. Doritos. İki tane de Kinder. Hepsi toplam 1700 dinar yani 15 euro yaptı. 15 eurocuk. Bunların hepsi yani. 15 euro ya.
Bak böyle geliyor.
Kahvaltımızı yaptıktan sonra biraz Belgrad sokaklarında geziye çıkalım. Bir turlayalım. Çağatay kardeşim çok sıkılmış evde. Biraz gezdireyim onu ya. Elinden tutup gezdireyim sağa solu biraz. Değil mi Çağatay? Burası da öğrenci parkı denilen yer. Şurada güzel bir heykel amcamız var. Şurada bir amcamız daha var. Kafasına kuş, güvercin konmuş. Orada bir amcamız daha var. Bir tane de amcamız şuradaydı. Burası da giriş kapısı. Burada bir köpeğimiz. Şurada iki tane genç kızımız. Bir tane ablamız. Burada fotoğraf çekenler. Bu da otobüs durağı. Biz ise nereye gidiyoruz? Buranın İstiklali denilen Knez Mihailova Caddesi.
Burası mimari olarak Novi Sad'dan farklı. Çünkü Novi Sad zamanında Avusturya Macaristan tarafından işgal edilmiş. O yüzden daha çok Balkan tarzı eski mimari tip. Ve Knez Mihailova Caddesi'ne geldik. Bir tarafta kale meydana çıkıyor. Diğer tarafta da bir tane meydan var, oraya çıkıyor. Kale meydan denilen yer Osmanlı zamanında fethedilen kaleydi. Osmanlı'nın ilk fethettiği. Caddemiz böyle bir şey. İstanbul'un İstiklali, İzmir'in Kıbrıs şehitleri. Bu tarafa doğru gideceğiz. Haritadan bakalım. Çevrim dışı haritamız Maps.me soran olursa maps.me. Buradan işaretlediğimiz yere gidelim. Mezar çeşme bulduysak ne yapacağız? Hemen su içeceğiz. Susamadıysak bile tut bir su içeyim ben. Mezar. Elim ıslak ya. Sağlı sollu alışveriş merkezleri. Otel Moskova. Gördüğünüz yapı Otel Moskova. Merkezi konumda yer alan herhalde tarihi bir otel ya. Ve güzel bir yapı var. Yürümeye devam ki. Bir şehri keşfetmenin en güzel yolu sokaklarda yürüyüp kaybolmaktır. Aziz Mark Kilisesi. Tam kilise önünde düğün var. Sade bir düğün işte. Bir şeyden geçiyorlar sonra düğün. Şimdi Nikola Tesla Müzesi'ne doğru gidiyoruz. Her yere yürüyebiliyorsunuz ya. Yani Avrupa kıtasında en güzel şey o yani. Küçük olduğu için her taraf yürüyerek bütün şehri gezebiliyorsunuz.
Nikola Tesla Müzesi'ne geldik. Saat 5'i geçtiği için kapalı bugün. Zaten ben daha önce girmiştim ama Çağatay belki girerdi de giriş 800 grivnaymış, zannetmiyorum gireceğini. <laughs> İngilizce rehber isterseniz 800, ya Sırpça 400 oluyor. Nikola Tesla aslen Sırp sadece. Normalde Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nda doğuyor. Ondan sonra Amerika'ya göç ediyor. Peki kim bu adam? Bütün bu kullandığımız neredeyse icatların çoğunda, elektrik, elektronik icatların çoğunda bunun emeği var.
Evet.
Bu adamın emeği var. O yüzden çok önemli biri. Peki ölümü nasıl oluyor derseniz, bir otel odasında yine bütün mucitlerin böyle yalnız başına ölüm şeyi vardır ya. Orada ölü bulunuyor. Sürekli borç batağında olduğu için her zaman otel değiştiriyormuş. O yüzden Amerika'da bir otelde ölü bulunuyor. Şu an ölü bulunduğu oteli odasını şey yapmışlar, müze yapmışlar. Thomas Edison'la birlikte de çalışmış. Bu müzede Tesla'nın kişisel eşyalarına ulaşabilirsiniz. Bir de yaptığı mucitler var bazıları. Görüntüleri bulabilirsem koyacağım. Ben daha önceden girmiştim buraya. 2018 yılında.
Let's do it one more time. 3, 2, 1. And for the last time. 3, 2, 1.
Belgrad şehrinde gezindik. Şu anda Sava Katedrali'nin oraya geldik. Katedral böyle. Şöyle bir meydanı var. İçini gezdik, bayağı büyük. Alt katı falan var müze şeklinde. Gelirseniz burayı da mutlaka gezin yani. Burası zaten gezilecek yerlerin başında geliyor. Çin restoranına geldik. Böyle pilav üstü 3 tane yemek koyuyor.
Ne içeceğim parayı
Thank you. This is... Abi pilav söyledik. Pilav üstü 3 tane farklı yemek söyledik.
yemek.
Yani 10 euro falan. 10 euro bile değil. 9 euro falan. Hatta daha <laughs> 8 euro falan tutuyor bu yemek. Bayağı doyurucu yani. Bu zamana geldiyse <laughs> Çin diye ön yargılı baktık ama güzel olur inşallah. Bakalım. Bize afiyet olsun.
Tadı inşallah iyidir.
İnşallah. Restoran bu arkadaşlar. Chinese Fast Food. Super Wok Chinese Fast Food hemen Hotel Moskova'nın karşısında. Meydanda. Knez Mihailova Caddesi'nin tam bitişinde.
Knez Mihailova Caddesi akşam vakitlerinde tabii daha hızlı oluyor. Daha kalabalık oluyor. Gündüzleri çok sıcak yazın. Yemeğimizi yedikten sonra şimdi de eritme zamanı.